Hadi be oğlum. Bitmedi mi daha? Acele et biraz.
Hata ediyorsunuz. Bakın eninde sonunda bu iş ortaya çıkacak. Patronunuz sizin üzerinize atacak suçu. Kendini kurtarmak için. Bırakın bizi gidelim. Kimseye bir şey söylemeyiz. Bak bu iş size kalacak söyleyeyim. Bırakın gidelim. Siz de bu işten sıyrılırsınız. Hadi.
Biz bu işten sıyrıldık zaten. Mezarınızı kimse bulamaz.
Bu yaptığınız yanınıza kalmayacak. Tarhun ailesi sizi sürüm sürüm süründürecek, göreceksiniz.
Yeter, kes sesini.
Abi bakar mısın? Abi kadın haklı. Bu işin faturası bize kalırsa, patron bizi yakarsa,
Olmaz öyle şey.
ya olursa?
Patron geliyor. Kes, kızdırma adamı şimdi.
Ne yaptınız? Tamam tamam, yeter o kadar. Sen gir içeriye, toparla etrafı. Bizden bir iz falan kalmasın.
Allah'ım sana şükür.
Buraya da sığarlar artık. Beşik gibi oldu vallahi.
Emir!
Bırak! At silahını. At silahını! Bırak. At dedim sana, at.
Emir! Emir oğlum! Emir oğlum! Biliyordum geleceğini. Allah'ım şükürler olsun.
Çöz onları. Çöz! Yürü. Yürü, sallanma. Yürü, yürü.
Biliyordum. Kurtulduk.
Çöz onları.
Çöz, çöz. Çabuk, çabuk.
Kıpırdama. Kaçın! Kaçın buradan!